Bu Mu Bum kanalından herkese merhaba. Bu hafta Kızılay'dayız. Abi başkanlık sistemi mi yoksa parlamenter sistem mi?
İkisine de gerek yok. Türkiye'nin bir sürü sorunu var. Ne başkanlığı ne parlamenter sistemi. Millet açlıktan ölüyor.
Parlamenter.
Neden?
Daha uygun geliyor bana ya. Biz öyle yaşamışız, öyle görmüşüz.
İçinde AKP hükümetinin bulunmayacağı bütün sistemleri destekliyorum.
Parlamenter sistem.
Neden peki?
Ya başkanlık karşıyız yani şöyle bakılırsa başkanlık ABD'de de var. Bütün Avrupa Birliği emperyalistleri olan ülkelerde de var. Onların şu andaki iktidarda zaten onların yerli uşakları. Onlar da onları destekledikleri için başkanlık sistemini diyorlar ama karşıyım.
Başkanlık sistemi.
Neden abi?
Reis Cumhur ne isterse öyle olur.
Reis ne derse o olur.
Evet.
Parlamenter sistem tabii ki.
Neden peki?
Vallahi Türkiye'ye uymuyor başkanlık sistemi.
Bence ikisi de değil. Çünkü sistem açısından başkanlık sistemi veya parlamenter sistem diye bir sistem yok. Yönetim şekli olarak kapitalizmde yönetiliyoruz. Yani hangi sistem olursa olsun. Yani çözümsüz kalacaktır diye düşünüyorum.
Parlamenter sistem.
Yani rejimler fark etmez, insanlar değişmediği sürece.
Başkanlık sistemi.
Tabii ki başkanlık sistemi değil, parlamenter sistemi yani.
Parlamenter sistem.
Parlamenter sistem. Bak şimdi daha önce Recep Tayyip Erdoğan dedi ki başkanlık sistemi demek dedi, Türkiye'yi bölmektir dedi.
Başkanlık.
Neden başkanlık?
Abi bence başkanlık daha iyi yani. Yeni sistemde hani idam mesela iyi bir şey. Biz idamın gelmesini istiyoruz.
Başkanlığı tercih ederim ya.
Neden?
Ya daha resmi geliyor bana başkanlık.
Şimdi başkanlık sistemi adabına uygun gelseydi iyiydi. Nasıl? Yargı bağımsızlığı. Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda Adalet Bakanlığı başkanlığı kalkarsa çok pratik, çok güzel, yani adalet yerini bulur. Şimdi eski tasan her şeyi almış kendine bağlıyor. İstediğini alıp istediğini verecek. Adını da koymuş başkanlık.
Tabii ki parlamenter sistem.
Parlamenter sistem.
Neden?
Çünkü başkanlık sistemi demek saltanat demek.
Ya çünkü başkanlık sistemi tek kişinin elinde olacak. Zaten şu anda da aynı şekilde yani devam ediyor. Tek kişi tek elden yönetiyor. İsmini başkanlık olarak getirip daha çok hani üzerimize gelecekler.
Ay hayır tabii ki gelmez ama böyle devam etmeyelim.
Böyle devam etmeyelim. Böyle bir yere gidemiyoruz.
Yani. Ne değişsin peki?
Recep.
Başkanlık sistemi.
Neden?
Daha uygun olduğunu düşünüyorum ülkemiz için.
Parlamenter tabii ya.
Neden abicim?
Yani herkes özgürce fikrini söyleyebilecek. Başkanlıkta tek bir kişi şey yapacak.
Başkanlık sisteminden haz etmiyorum özetle. Gerisini siz anladınız.
Başkanlık sistemi.
Neden?
Yani bence ülkemiz için daha hayırlı olacağını düşünüyorum ben.
Belli bir düzen var zaten. Hani ne kadar iyi ne kadar kötü tartışılır. Ama hani birçok şeye uyum sağlamaya çalışıp sağlayamadığımız gibi buna da bence uyum sağlayamayacağız zaten.
Teşekkür ederim. Sizce?
Ben gelmemesini düşünüyorum çünkü bildiğim kadarıyla hani istediği yere istediği kişiyi koyabiliyor. Hani o yüzden bence olmamalı.
Gayet tabii ki başkanlığı seçecek bu vatandaş ya.
Ya ama şimdi öyle bir şey ki her şey siyah beyaz gibi cevap istiyorsun benden.
Gri cevaplar alalım senden.
Gri cevaplar alalım. Başkanlık sistemi kötü bir sistem değil. Eğer ki başkana çok yetki verilmezse. Şu andaki sistem ne yapıyor? Eğer ki iktidar tek başına değil ise çok sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bizim halk olarak istediğimiz güçlü iktidar olsun ama bu sistemde güçlü iktidar olduğu zaman da başka sıkıntılar var.